Bülent abi.
Efendim canım.
Hocam ben kendime sahte alacağım da bana yardımcı olur musun?
Olurum. Nedir?
Mesela şu.
Bu mu? Bir numaralı sahtem.
Çok iyi. Peki bunun hakkında düşüncelerin nelerdir abi?
Oo, bu sahtede kral bu. Her yerde çalışır. Havada, karada, denizde, tatlıda, tuzluda, mendirekte, sığda. Her yerde.
Çok güzel abi. Peki bu?
Turna katili.
Bu abicim.
Levrek canavarı.
Bu.
Dünyada üstüne tanımam bak bu. 100 bin sattı.
Bülent abi bu.
Nakamura bunu kullanıyor lan.
Bunun hakkında.
Bak sadece bu renk bu dünyada bu firmada var bu renk yani. Başka hiçbir firmada yok yani. Bir tek onlar yapıyor.
Bu.
Aa, bak Kur'an çarpsın bunu ben kullanıyorum lan. Kur'an çarpsın bak. Vallahi ben bunu kullanıyorum lan Kur'an çarpsın. Vallahi bak.
Bülent abi bu.
Heh. Hepsini siktir et. Bu.
Oo, o zaman iyi seçimler yapmışım ben. Peki bu abicim?
Lan bırak, bırak. Bir kaşık verin lan oradan bana. Vallahi moralim bozuldu lan. Bir kaşık maşık getirin lan bana oradan.